Mümtehine suresinin 9. ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İnnemâ yenhâkumullahu anillezîne kâtelûkum fi'd-din. Allah sizi sadece din konusunda sizinle savaşan, yani sizi öldürmeye kalkanlardan sizi yasaklar. Yani sırf inancınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkmışsa ve ahracukum min diyarikum ülkenizden çıkarmışsa ve zaharu ala ihracikum çıkarılmanız konusunda destek vermişse onlara karşı, yani şu üç kırmızı çizgiyi çiğnemiş olanlara karşı entevelluhum onları veli yapmanızı, entevellevhum onları veli yapmanızı yasaklar. Veli yapmak ne demektir? Bak adam öldürmeye kalkmış sizi, ülkenizden çıkarmış, çıkarana destek vermiş. Onları veli edinmenizi Allah size yasaklar. Veli edinmek ne demek? Bir göreve getirmek manası da yok mu? Onun yetkisini kabul etmek anlamı yok mu? O zaman bu üç kırmızı çizgi yoksa o zaman onları veli yapabilirsiniz demektir.